Sen nereye gidiyorsun? Dur. Dur dedim sana. Devam et.
Osman Bey haydi.
Eyvallah sana. Şimdi gidelim.
Buyurun.
İşte geldi.
İvaz Bey öldü. O ses.
Bu bizim oklarımızdan. Nereden buldunuz bunu?
O şeytanın yüzündeki maskeyi çıkarırken önüme düştü.
İki koldan işlerini sağlam almak isterler. Evvel seni bize düşman ettiler. Şimdi de Koses'i sana.
Dediğindir Turgut Bey.
Kim saldırdı peki? Başka bir iz yok mu?
Mari'ye kim kıydıysa, Söğüt'ü kim yaktıysa, İvaz Bey'i kim katlettiyse o soysuzlar. Ama şimdi şüphelendiklerimin peşindeyim. Ağabeyim nerede?
Samuel.
Koses.
Kardeşimin ölümünden sorumlu olduğunu düşündüğüm bir kişinin ellerini bağlamam gayet doğal Osman Bey.
Ağabey.
Kardeşim.
Öyle olmaya devam edeceksiniz. Bir müddet daha obaya gelmeyeceksiniz.
Bu işten aklanalım da razıyız beyim.
Şimdi ne edeceğiz Osman Bey?
Şimdi sıra sende Turgut Bey. Koses ağabeyimi öldürüp bana saldırıp benim karşımda olduğunu kanıtladı. Sen de benim karşımda olacaksın. Pusatlarımızı birbirimizin boğazında sanacaklar.
Eyvallah. Gereği neyse yapılır.
Gereği fetihtir. Bütün tuzakları fethi durdurmak için yaparlar. Durmayacağız ki zafer bizim olsun.
Eyvallah. Gözün arkada kalmaz.
Peki nasıl olacak o?
Senin ve Turgut Bey'in sayesinde. İnhisar Tekfur'u Nikola'nın müttefiğidir. Ve şarktan gelecek tek destek kuvvet oradan gelecektir. İnhisar mühimdir. Evvel orayı alacağız. Hem de hiçbir cenk hazırlığı etmeden. Sonra da İnegöl'ün kapılarına dayanacağız.